Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bu videoda Brawl Stars'ta sezon ödüllerini açacağız. Bakalım kaç yıldız puanı gelmiş. Buradan Surge kardeşimizi gördük. Ona üç yüz yirmi gelmiş bana. Bakalım inşallah sekiz K civarında gelsin ya. Ama yedi yüze çıkarmadığım çok savaşçı yok, çok yoktu lan. altı yüz elli yapmadığım birkaç savaşçım vardı. Bakalım kaç gelecek. yedi yüzde o kadar veriyor. Evet, bir tane var. Aga be, yedi bin iki yüz. O zaman bu sezon birazcık daha bir K kasmamız gerekiyor ki daha fazla versin. yedi bin iki yüz seksen, Allah bereket versin diyoruz. Bir sonraki sezondan itibaren artık ufak ufak on K'lık kostümleri toplamaya başlayacağız efendim. İnşallah. Şuraları şöyle açalım. Marketimize bakalım ne gelmiş marketimize. Hiçbir şey gelmemiş. Turtacı Barley diyor da. Barley kostüm var bende. Emzi gönderip gönderip duruyor. Brock, alevli Brock geç. Ya şu bak, ne olursa olsun şunu almayacağım ya. Kırmızı büyücü Barley almayacağım. Alana da gerçekten saygım yok. Abi bu nedir ya? Lan bunu zaten free'si var. Bana çok komik geliyor. Crow'ları falan filan hepsini alacağız işte arkadaşlar. Ee, bakalım dediğim gibi markette şu an satın almak istediğim herhangi bir kostüm yok. Bir Poco kostümüm galiba gerekiyor. Poco kostümü de alırık. Şurayı da şöyle yaptığımız vakit. Brawl Pass'te kaça kadar gelmişiz? elli beş. O da az kalmış. Valla sezon başında Crow'la bir maçımız var gibi arkadaşlar. Bu arada Surge'üm de benim gördüğünüz gibi dokuz yüz kupaya düştü. Bu sezonda bir K yapmaya devam ki. İnşallah birkaç tane daha savaşçım bu sezon bir K yapmak istiyorum. Yani total kupadan ziyade savaşçıları bir K yapmak şu anlık daha mantıklı geliyor. Çünkü bir savaşçı bin kupa yaptığınız zaman gerçekten o savaşçı eliniz inanılmaz ısınıyor. O yüzden benim oyunculuğumu bir tık daha böyle geliştirmek ve savaşların hepsine iyi alışabilmek için bunu daha mantıklı görüyorum şu an için. O yüzden öyle bir şey yapacağım. Bu arada aşağıda Genie var galiba. Bizim Daryl, Allah yardım etsin kardeşim. kırk dört Kerem Pro. Oğlum dur dur. Allah Allah. Birader siz ne cingenmişsiniz. Aşağı doğru sıkıştırak da bunlar. Bunlar bir aşağıda şey yapsınlar. Ya Leon dur hele ya. Ha bu gerçek Leon değil lan, dur. Aga be. kırk dört Kerem Pro. Üzdüm be reis. Kalbidesin. Şuradalar ha. Beni çekecek. Ama düşmez baba. Bak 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 bak. Bak. Aha bayıldı. Nice. Oo, beşli Piper mı? Yemin ediyorum bak gördüm, canımın yarısı gitti. Piper abla bana vurma. kırk dört. Oğlum öyle bak. Bak dönmenin de bir adabı vardır. Gidip şurada dönülür mü ya? Bak şurada dönülür mü Allah'ın seversen? Açık alanda değil mi? Diyor ki abi bana nasıl headshot atmak istersin? Ya soruyor resmen ya. O da orada dönüyor. Enteresan ya. Vallahi bu takımlar çok ilginç. Oğlum sen Mortis ilginç. Tamam gel lan dön. Bak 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 yılanı görüyorsunuz değil mi? Oğlum bak adam ulti verdin ya. Bak şu an işte iki tarafta da hareket alanımız çok kısıtlı. Abi inanılmazsın ya. Allah Allah. Allah'tan kör de.
Salak. Öleceksin ha. Vallahi enteresan bir maç oluyor arkadaşlar. Ya Piper on bir neymiş ya? Ya. Ölme ölme Kerem. Yes, hesaplaşmaya kaldık. Yılan Gaming. Zaten aşağıdaki takımın yüzde yüz kazanacağı garantiydi yani. Kazanacağı yüzde yüz garantiydi. O yüzden mantıklı bir hareketle ikinciliği kazandık. Aferin lan Kerem. Bravo lan sana. Mantıklı hamle yaptın. Çünkü Daryl burada yetmez. Yani ama şöyle bir şutur atabilirseniz. Oğlum benim takım arkadaşım yok. on on dediniz. Yani bir shooter, bir shooter dedik, Emz verdi. Garibanın yüzü gülür mü be? Arkadaşlar bakın burada bir şeyler var. Lan Surge. Bak bak burada ne var? Allah cezanı vermiyor ya. Oradan öl, tamam, öl öl. Olur, o da olur. Bak görüyorsunuz değil mi arkadaşlar ne kadar güçlü. İlginç. Bu arada kardeşim elliye kadar açmış. Şey pardon, yetmişe kadar açmış. Şöyle gel de ulti doldurak bari. Garibanın yüzü gülsün. Tamam lan, tamam lan, tamam oğlum, tamam tamam, suyunu çıkarma ya. Allah Allah. Bir tık daha vursam yalnız çok tatlı olacak ama vuramadım. Sıkıntı var mı? Yok abi, ne sıkıntısı. Ya ama öyle dümdüz Piper'a karşı öyle dümdüz açılıyor. Yiğidim benim be. Şurada Mortis var galiba. Mortis gel bakayım. Mortis aferin. Yolo. Şuraya bakalım da bir. Şu aşağı tarafa dikkat bak, oradan direkt snipe'lıyorlar ha dayı. Ya bizden niye oynuyorsunuz arkadaşlar? Yani lütfen ileri bak, orada da oyuncular var. Takılıyorlar onlar. Ama bu Emz birazcık hırt gibi ya. Aga be. Giderken böyle bir yolluk verdi bana ama. Arkadaşlar bir dakika durun ya. Lan siz ne cingenmişsiniz be. Dezgahı da kurdular oraya. Allah Allah. Heh, onu da kırdım şimdi, buz gibi oldunuz değil mi? Ya Emzim enteresansın ya. Ne bu fevrilik bebeğim? Şaka yaptım Piper. Piper şaka yaptım. <laughs> Vallahi bir aksesuarım duruyor. Aha. Delinden çıkardık onu. E dört takım diyor. Oğlum bir git lan. Lan bir git bir git. Abi inanılmazsınız ya. Bunlar da bize taktı. Oğlum gidin bak, altılık takımız. Diğer takımlar oynayın. Ayıp.
Ha, bizim altılı takıma saygımız var mı? Kat A. O zaman şöyle var ya. Bak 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 görüyorsunuz değil mi? Nasıl temizlik? Aksesuarı basıyorsun, tık atlıyorsun. Mükemmel var ya, yani şöyle ayarlasam desem ki arkadaşım şöyle azıcık sağa doğru, birazcık sola doğru, sen de tam oraya orta otur. Ben de üçüncü ulti atayım desen vallahi anca bu kadar olurdu. Tebrik ediyorum sizi, adamsınız. Bu arada ince bir nüans. Piper takımını gördünüz değil mi? Üçüncü oldular. Donnie. Donnie Donnie yes papa. Eating chocolate no papa. Allah Allah, bu neymiş lan? Takıma bak be. O ne lan? Ha, Rico. Rico sıktırıyor gene. Reis topladın ha, adamsın lan. Adamsın lan. Donnie Donnie yes papa. Tamam, bunu da çaldık. Ya vuramadın işte, menzil yok. Şöyle. Arkadaşlar vuruyorum. Ya bilmiyorum farkında mısınız ama yiyorsunuz ya. Saygılar. Şöyle kuş emojimi de atayım. Onu oradan almanız lazım ama ya. Sanki otuz iki can biraz az kaldı gibi. Bu ne lan? Şuradan şey girdi ha, Jackie girdi. Şuna vur ya, vur vur vur. Hah adamsın. Çok güzel abim. Kro şey Broçk. Şöyle aşağıdan bir çıkın da ben size göstereyim yapacağım. Hah, öyle öyle salak gibi puşlarsan olacağı bu ha. Gördün mü? Buz gibi oldun değil mi şimdi? Ama dur oradan yemeyelim. Bebeğim. Bir dakika. Şöyle tamam. Ultim var. Dani kardeşim gene orada bir ufak yargı meşin. Sen ne yapıyorsunuz ya? Ama hemen öldüm birader, eğleniyorduk ya. Helal lan sana. Hmm, agame. Gördünüz değil mi arkadaşlar? Aksesuarı basıyorum. Herkese yolu. Nasıl? iki yüz I Q. Yetenek, skill, denge hepsi var be. Lan nasıl güzel bir savaşçısın lan sen. Crow'a bak be. Üf. Sıfır yetenek. Yani kesinlikle nörflenmesi gereken bir savaşçı. Fakat orta tarafta şu an var ya, kan gövdeyi götürecek. Baş üstünde baş kalmayacak. Ama babanın aksesuarı var. Herkese yolu.
Oy onlar çok aldı lan. Neyse biz de üç tane aldık ha. üç beş tane aldık. Tamam, nice üç. Nice üç. Crow sensin be adam. Nasıl Crow oynuyorum? Tam bir pislik Crow değil miyim? Tam böyle küfür yedirecek. Kulağımı vurma. Yat lan sen bir. Ama sanki, sanki şu alanı salmasak daha mı mantıklıydı ya? Aa, bunların enerjisi yok. Ya adam yok orada, adam yok arkadaşlar. Oo, Volhack. Adamsın lan. Lan sen bu işi biliyorsun ya. Arkadaşlar gelin bakalım. <laughs> Ultimi aldım. Pislik Crow online. Yat lan aşağı. Aa, hiç görükmüyorsun kardeş be. Heyecanlandı, heyecanlandı. Oğlum bir dur lan. Ya bir dur be birader ya. Ya gerçekten. Gitti ya, gitti. Kurtulma şansı yok. Kurtulma şansı yok. Aga be, çok arada kaldık. O arka tarafı salmayacaktık ya. Dedim ya, o arka tarafı salmayacaktık çünkü sıkıştırılma şansımız yüzke gidi ama olsundu. Bu şekildeydi arkadaşlar. Yıldız puanlarımızı topladık. Sezonumuza bir başlangıç attık. Crow'la rakipleri sinir ettik. Görev bugünlük tamamlandı. Hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi unutmayın. Onun dışında kanala abone olabilirsiniz. Fikirlerinizi yorumlar kısmına benimle paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.